İyiyim abi. Konuşabildin mi avukat?
Benimle konuşmayacak mısın?
Evine hoş geldin Mustafa.
Kızılcık Şerbeti dizimizin gelecek bölümünde neler yaşanacak? İzleyicilerimizin tepkileri sayesinde Doğa ve Firaz aşkı başlamadan bitmiş oldu. Kıvılcım aldığı mesajlardan sonra çevresindeki herkesten şüphelenecek, fakat mesaj gönderen kişi tahmin dahi etmediği biri olacaktır. Öte yandan Doğa ve Fatih'in evlilikleri ne yazık ki eskisinden daha kötü haldedir. Toparlanması Fatih'in düzelmesine bağlı. Tabii Fatih düzelir mi, senarist buna da bir el atar mı ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Öte yandan Nursema bundan sonra Firaz'ı kazanmak için çaba harcayacak. Bu sefer de Firaz Nursema'dan uzak duracaktır. İlişkilerinin düzelmesi ne yazık ki biraz zor görünüyor olacak. Diğer yandan Ömer'i ne yazık ki çok zor günler bekliyor olacak. İşlenen cinayetin ne yazık ki suçlusu o olacaktır. Kızılcık Şerbeti dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.